Sağ ol canım.
Hı, tamam sıkma canını. Babam 2-3 haftaya gider zaten.
O 2-3 haftada da olan bize olur ama.
Ay ne demek o? Son imzaları hala babam atıyor. Bana bak. Sakladığınız bir şey varsa söyle bana.
Gülgün, beni çalışanların gözünde öyle bir pozisyona soktu ki hiç bırakıp gitmeseydi dedirtti yani.
Merak etme. İlkinde kendini kabul ettirmen zordu. Zoru başardın sen. Yine yaparsın. Ama oğlum ya.
Anne. Aranızın da maşallah var.
Hayatım, ben iniyorum. Sen oğlumuza artık büyüdüğünü, ebeveynlerin odasına girerken kapıyı çalması gerektiğini anlatırsın.
<laughs> Duydum. Okey.
Aranız nasıl sizin?
Gördüğün gibi. İş olmadığı kadar iyi.
Hı. Mutlusun yani.
Niye soruyorsun sen şimdi bunları böyle?
Ne bileyim yani bu son olan olayların acısını senden çıkarır diye korktum da bir an.
O canım olur mu öyle şey? Biz babanla hep böyle durumlarda birbirimize destek olduk. Gayet iyiyiz yani.
İyi.
Ay sen anneni mi düşünüyorsun? <laughs> Güzel suratlım. Sen anneni mi düşünüyorsun büyüdün de? Temiz kalplim benim. Sen iyi bir insan olabiliyorsun bazen. Vallahi inanmıyorum ya. Maşallah ya.
Anne ya.
Bana bak, sen bunu sormak için mi geldin buraya?
Yok. Ben sana başka bir şey soracağım anne ama bak.
Ha.
Aramızda kalacak. Seyran'a sakın söylemeyeceksin. Tamam mı?
Sakın bana Pelin'le ilgili bir şey söyleme. Sakın. Hı? Tamam.
Baba müsait miydin?
Gel Fuat.
Dedem arşivin altını üstünü getirtmiş resmen. Ferit bütün gün dosya taşıdı durdu.
Bir şey olmaz. Kaç yıldır Sadık Bey fark etmedi, babam mı fark edecek?
Yine de Ferit'le konuşsan, dosyaları önce biz görsek ya dedemden habersiz yaptıklarımız açığa çıkarsa.
Fuat, bu meseleyi şirkette konuşmayalım dedim sana.
En azından Ferit'e söylesek, onun da haberi olsa, o da dikkat etse.
Olmaz. Onu bu işe bulaştıramam.
Beni bulaştırdın ama.
Ya ben gerçekten sizdeki bu Ferit ayrımını anlayamıyorum artık.
Fuat, ben seni bir şeye bulaştırmadım. Sana teklif ettim, sen de kabul ettin. Ayrıca sen benim bu ailedeki destekçimsin. Ailede sırtımı yaslayabildiğim tek kişi sensin. Sence Ferit'e güvenebilir miyiz Fuat? Ağzından bir şey kaçırmayacağına, bir yerde pot kırmayacağına, hatta işleri eline yüzüne bulaştırmayacağına güvenebilir miyiz?
Ne bileyim. Ailenin altın çocuğu o neticede. Vardır bir sihri.
Ailenin altın çocuğu falan değil. Dedenin torun isteği biliyorsun işte.
Biliyorum baba. İş yine dönüp dolaşıp bizim çocuğumuzun olmamasına dayanıyor.
Maalesef. Babamın kafa yapısı böyle.
Peki ya sen baba? Ferit'in çocuğu olunca senin de hislerin dedem gibi mi olacak?
Fuat sen istersen birkaç gün dinlen ha. Çok sağlıklı düşünemiyorsun. Fazla gerginsin. Ve bu sana hata yaptırır. Olur mu oğlum? Şimdi bana müsaade et. Toplantıya girmeden evvel çalışmam lazım.